Çifte kumrular böyle koştur koştur nereye gidiyor?
Allah, lafını seç de konuş.
Aşkınızı burada yaşayamadınız tabii, değil mi?
Bak kendine gel, benim canımı sıkma.
Ben gayet kendimdeyim. Asıl sen kendine gel.
Buldum.
Ne yaptın dosyayı?
Dosyayı aldım. Hemen imha ettim. Artık Kerim ne sahte dosyayı ne de imzaya ulaşamaz.
Bunlar ne anne?
Bunlar Seher'imin çeyizleri. Evlendiriyorum da.
Ne?
Büyük bir tencere var mı? Zeki için lokma dökeceğim.
Ne yapacaksın, ne yapacaksın? Bir daha söyle.
Zeki için lokma dökeceğim Leman.
Kimden izin aldın bunun için?
Senin karşında sahibin duruyor. Ben bir şey konuşuyorsam sen de cevap vereceksin.
Ecrin'den uzak dur.
Bir Yemin Ettim yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.